Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Bora ve bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Focus oynuyoruz. Oyuna girer girmez zaten açıldı. Şöyle zoom yapıyorsun diyor. Ah, don't worry about me, benim için endişelenme. Ben iyiyim bunun gibi diyor. Almost crushed to death by large object diyor. Bu benim hobim diyor. There should be a over here diyor. Sadece diyor yat, dinlenmem gerekiyor diyor. Başlayanlar için bilmem ne. Onu diyor kontrol et diyor. Vay oç vay. Evet. Hala gelmek istemediğine emin misin? Evet, garajda diyor. Tamam. Da garaj nerede? Çöpün içinde. Evet, çöpün içinde. Aa, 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 aa. Nokta nokta. Don't act like you never want, just scream from it all. Bir sadece işte çığlıktan bir şey ibaret gibi bir şey dedi. Poverty, war, disease, abuse. Also, why don't women find me attractive? Niye bu kadın beni diyor attractive bulmadı diyor. Attractive'in Türkçesini bilmiyorum. Sembolik olarak cama yumruk attım. You are not listening to me probably. Just like the idiot Marcelo. Salak bir Marcelo'ya benziyorum diyorum. Marcelo dediğim Barcelona yok, Real Madrid'deki olan mı yoksa senin ismin Marcelo mu? Tamam. Çok üzgünsün, anlıyorum. Seninle konuşacağız. This is a garbage can having a crisis. I'm just going to lay back a bit, yeah. Garbage. Aa, burada da bir adam var lan. Ay. Herhalde en son bakacağız. Çünkü ay dedi bana. Ay. Yok, güneş. Garbage. Bilgisayar kasasının üstü olabilir. Da yok. Klavyede de yoktur. Mouse'da da yoktur. Çöp garbage dediği alet.
Windows Steel. Ha. Bu da diyor ki Marcelo'yu bul diyor bana. O da diyor Windows Steel'ın orada oturuyor diyor. Bok Windows. Windows'la ne? Mas. Ne, nerede oturuyor? Windows Steel dediğin ne ya? Windows Steel pencere kenarı gibi bir şey yani. Pencere kenarında da oturmuyor şahsen. Bak bu burada bu bak bak. Burada mı oturuyor? Hayır. Burada da oturmuyorsun. Sana bir gidelim ya. Tamam, bu diyor orada oturuyor diyor. O diyor Window neydi? Biraz söyler misin? Please PLS. Edge of the Window Sill. Overwhelming. Şuralarda bir yerde oturuyor. Evet. Burada oturuyor olabilir mi? Valla bu mallar nerede oturdukları belli olmaz. Bak burada oturuyor. Yok. O ne? O bir şey değil. Bu taraftan bakalım. Bu taraftan baktık da. Yok, o da değil. Neredesin be adam be? Neydi? Windows Steel miydi? İnternetten bakalım. Windows Edge of Windows. Windows bildiğimiz Edge of Windows. Çeviri, translate aç ya. Edge. Rand. Rand ne lan? Almanca çeviriyor zaten. Kenarında, camın kenarında oturuyor diyor. Tamam, camın kenarına baktık ama camın kenarında yoktu be güzelim be. Aa, oradaymış kız. Oradaymış ya kız.
It is beautiful. Çok güzel aslında değil diyor. Time bilmem ne. Time I feel can serve beautiful diyor. Some people say this can your soul. Ruhuyla ilgili bir şey dedi. Tamam. Senin için rahat olur. Romantic mi talking diyor. Bu gece benim için çok romantik konuştuğumuz için diyor. Speak konuşmak ya da konuşmak. Yok. Speak, speak, talk aynı speak konuşmak, talk anlatmak mı? Tamam. I almost want to leap into it diyor. Atlamak istiyorum bir şey. Evet. Think Miley could use some conversation last year. Shelf last night. Bu sefer de buraya bakacağız. Ne kadar saçma bir oyun lan. <laughs> Valla benim evimde bunlar olsa var ya her gün temizlikçi çağırırım he vallahi. Başka shelf var mı? Bu olabilir. Şöyle bir uzaktan yapmak istiyorum buraya doğru. Evet, ölmüş. Ölmüş. Hayır, ölmüş. Ne yazıyor? Oha, bir sürü not var. But that's bilmem ne. Benim işim şimdilik abinizden. Middle of something here. Bir şeyin ortasındayım diyor. Under the pillow diyor. Saklanıyor diyor Peter. Peter'in hak. Ha, Peter de bu. E Peter, bir cevap ver ama buldum o kadar seni be köpek. Çok güzel saklanıyormuşsun gerçi. Atladın mı lan manyak, ne yaptın ama? Böyle oynuyorum ben. Tamamına koyayım ya.
Şurada değildir değil mi mal? Peter. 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 Gel artık Allah'ın belası gel. Seninle de konuşalım. Tamam sen bunu diyorsun. Tamam bak şimdi. Bak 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 bak. Şimdi hepsini şey yapalım bak. Bu bunu dedi. Bu bunu dedi. Bu bunu dedi. Bu bunu dedi. Bu bunu bulduk ama o bize gülücük atıyor. Nokta nokta atıyor pezevenk. Kapının kolundaki yaratığa bakalım bir. Ay diyor bu da. Ay. Ne kezbanlarsınız ya. Under the pillow. Under the pillow ne demek? Pillow. Yastığın alt, yastık değil mi lan? Yastığın altında saklanıyormuş. Vay be. I don't want to go anywhere. I just end up spending my money. I just stay here and do nothing all day. Bütün gün hiçbir şey yapmak istemiyorum. I need to save up. Kaydetmeye ihtiyacım var. I want to be mutlu olmak istiyorum. Para hakkında hiçbir endişeye sahip olmak. Lan kağıt adamsın, parayla ne işin olabilir köpek? Frugality. So sorry, I don't want to do anything. Could you do me favor to head over lunch the other day? That's $10. Think about it. That could be dinner for a week. I can't sleep at night. I know my money is just out there. I think he's typing my by the computer. Thanks for your help. Bu da bilgisayarda chatleşiyormuş. Çok güzel chatleşiyorsun kardeşim. Tebrik ederim. Biraz daha güzel chatleşsen hemen ol. Fuck you, fuck all people. Oh, bunda bana da küfür ediyorsun. O yüzden ağzını kırabilirim. How can people be so stupid? İnsanlar ne kadar salak. Fathom. I was humanity sometimes. My faith, if you could even call it that. It's shattered. Fuck what the fuck. If only everyone could be reasonable as me. Anyway, Peter can go fuck himself. It's only $10. He needs to fucking relax. I need to check out my sites, so yeah. Now where is that mouse? Şimdi de mouse'da mısınız Allah'ın cezaları?
Evet, şimdi de burada. Penis, penis, penis. Penis, penis. Penis. Penis, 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 penis. Did you laugh? Dalga mı geçiyorsun? Heh. Yep. Not gonna like a comic genius. That loner Jackie needs to admit. Jackie was on the right side of the second top shelf. O bize nokta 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 diyen adamdan bahsediyor. Günah dedi. Bize nokta nokta diyen adam, onun amına koyayım ben bize nokta nokta diyen adamın o da neredeydi? Oradaydı, tamam. Biraz da yakınlaşıp konuş. Yeah, I'm lonely, but I deserve it. I deserve loneliness. You ever look straight into someone's eyes and say I love you, but not mean. Birinin gözlerinin içine bak ve sen onu sevdiğini söyle gibi bir şey dedi. Ben yaptım diyor. Ve yapmaya devam ediyorum diyor. Bittikçe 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 hep her zaman yapıyorum diyor. Bir yerde diyor bağlantıyı kaybedebiliyorum diyor. Belki de doğru kişiyle tanışmayı bekliyorumdur diyor. But yaparsam diyor bana kimse yaklaşmayacak diyor. Sona geldik diyor. I look right into your eyes. Onların gözlerine gözlerine bakıyorum diyor. Ben şu sözleri söylüyorum diyor. June neydi lan bilmiyorum. Somewhere around door handle. Bu kapı kolundaki o bize IDM kızmış o. Kızmış o. Bu da ona yazıyormuş. <laughs> Ya aşk yaşıyor ya. Aşk yaşayan kağıtlar amına. Biz bulamıyoruz kağıtlar, bak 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 bak. Az değil ha, vallahi az değil. I'm falling into routine. I wake up, go to work, come home, watch TV, go to sleep. On the weekends I sleep, maybe call friend out to dinner. Her gün diyor aynı şeyleri yapmaktan diyor sıkıldım gibi bir şey diyor. Bazen diyor hafta sonları diyor uyuyorum. Belki arkadaşlarımı arayıp dışarı yemeğe çıkıyoruz diyor. Onun dışında işe gel eve gel işte öyle tür şeyler yapıyormuş diyor. Sonra hiçbir şey olmuyor diyor. I feel like there is enough time for anything but her şey için yeterli zaman var diyor fakat hepsi için yok diyor. Problem diyor küçük ve inconsequential diyor. But I was this feeling growing inside for me diyor. I don't know what to call it diyor. Depresyon. Boredom maybe diyor. Giving it name doesn't seem like I do anything. I feel headache coming on. Better go to sleep diyor. Başım ağrıdığı zaman diyor yatağa gitmekten daha iyi diyor.
Evet, my friend ama guitar. He could use the computer. Gitar, gitar. Heh. O da burada. Ha, bu da gitar çalıyor. Şimdi şarkı yazıyorum diyor. Öyle. The best song diyor. En iyi şarkı diyor. I use the dream that I make something beautiful. Bazı şeyleri güzel yapmak için rüyaları kullanıyorum diyor. Aşkla dolu. Fakat şimdi sadece diyor amazed oldum diyor. I can shit something on the half year. Yarım yıldır diyor. Sıçabiliyorum mu diyor. Abi İngilizcem bitti ya. Gitar sesi geliyor arkadan. The last of said about my brother well ha diyor. If you really believed that I will not be writing a song about him diyor. Eğer diyor gerçekten de inanmasaydım diyor şarkı yazmazdım onun için diyor. Now would I? Şimdi diyor yazıyorum diyor. İşte look for the I don't know when I will be blown. Don't şarkı I let you know. But in the meantime why don't you talk me love? Benny is probably hanging around the room lamp. Not missing me at all. Şimdi bize şarkıyı da okuduktan sonra lambada bir arkadaşı varmış. Şimdi lambadaki arkadaşının amına koyayım ben. Lambada ne yapıyorsun? Kardeşim ne yapıyorsun lambada ya? Bir bok yok burada açıkçası söylemek gerekirse. Neresinde oturuyor lambanın bilmiyorum ama. Ha, buradaymış. It's the dream or this what is actually happening diyor. Gerçekten oluyor mu ya da sadece rüya mı diyor. Spending a lot of the problem constantly, hanging off a light fixture for dear life, or hoping in vain someone to rescue you. Sadece seni kurtarmasını bekleyin diyor. Benim adım Benny, how are you diyor. Kendi kendine eğleniyorsun diyor. Evet, here is right out the void. I feel so light. Sana mı geleceğiz tekrar? Sesi niye verdin ki bana abi? Daha sen yine aynı şeyi söylüyorsun ya.
Abi. When I woke up I was still tired but I started the day. Rüya görmüş, uyandığında günün başladığını da fark etmiş. Evet. Yanlışlıkla yine başladım. Neyse arkadaşlar, bu bölümde sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, abone ve likelamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.